T V kırk sekiz ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Önemli bir stüdyo konuğumuz var bugün. Milas Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Reşit Özer. Reşit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. T V kırk sekiz ailesine teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı sunduğunuz için.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Yoğunsunuz.
E, vallahi yoğunluk evet var gerçekten.
Öz- özellikle yangın dönemiyle birlikte e, oda olarak da yaptığınız önemli yardımlar var. O konuda da ana haber bültenlerimize yer vermiştik ama isterseniz öncelikle onlarla başlayalım. En son başladığımız orman yangınlarıyla neler söylemek istersiniz?
Vallahi malum tabii Milas ve halkımızı üzen, köylerimizi, mahallelerimizi üzen malum yirmi dokuz Temmuz'da bir e, yangın olayı başladı. İşte e, bu olay tabii bizleri çok üzdü. İşte önce bir Milas Kuyucak oteller bölgesi, arkasından e, bu e, Fesleğen çökertme e, o tarafta Akçakaya'da e, çıkan yangınlarda tabii bir anda e, gerçekten üzücü bir e, durum oluştu. Biz de hemen e, MİTSO olarak e, Genel Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'na e, her gün bu olaylar nasıl oldu, nedir, e, destek ve yardım anlamında telefonlarımız ulaşma noktasındaydı. Sağ olsun geçen haftada hemen kendisi e, bizleri ziyaret etmek istedi. E, Bizler geldiğinde de hemen işte Yeniköy'deki, Kemerköy'deki yangın bölgesinde neler oluyor kendisiyle beraber bizzat o bölgelere gittik. Tabii e, Türkiye'de üç yüz altmış beş tane oda var.
Evet.
Sağ olsun hemen e, bir anda Türkiye Odalar Birliği bir koordinasyon ekibi kurarak e, yardım taleplerimizi, işte nedir? Tabii biz bu arada köylerimize dolaştığımızda ne ihtiyacınız var? Genelde e, hayvan yemi, saman ve un ihtiyaçlarını ilk etapta tabii yiyecek, su onlar da vardı. Bunları tedarik amaçlı hemen bir kampanya düzenledik. Çok sağ olsun e, e, Türkiye'nin her yerinden tırlarla e, samanımız, aynı zamanda dediğim gibi un ve aynı zamanda e, hayvan yemimiz anında ulaştırıldı. Biz de İl Tarım Müdürlüğü'yle, onlara da teşekkür ediyorum, onlarla beraber e, köylülerimize direkt olarak bunları teslim ettik.
Evet.
Tabii bu iş hala daha devam eden bir takım eksiklerimiz var, tespit ettiğimiz şeyler var. Mesela benim gördüğüm muhtarlıklarda yangın söndürücünün ve ilk yardım setinin olmadığını gördüm. Hemen e, ilk etapta e, yangın bölgesindeki on tane mahallemize e, MİTSO olarak üçer, dörderli, beşer kiloluk yangın söndürücü ulaştırdık. İlk yardım setlerini ve bazı köylere de ağaç kesim motorlarını ulaştırdık.
Evet.
E, bununla ilgili de tabii çalışmalarımız hala devam ediyor.
Evet. Devam ediyorsunuz. Gel tekrardan geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Tüm Muğla'ya, tüm Milas'a, üyelerinize, sizlere tekrar geçmiş olsun diyelim.
Hepimiz aynı şekilde. Aynen.
Yaşanan yangınlarla ilgili muhakkak gitmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Neler hissettiniz yanan alanları gördüğünüzde? Ne düşündünüz o anda?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii yönetim kurulu üyelerimizle, arkadaşlarımızla dolaştığımızda e, mahalleleri dolaştık, muhtarlarımızla görüştük, toplantılarda. E, genel anlamda köylünün yani evlerinde beş veya altı e, yerde evde hasar tespiti yapıldığını gördük. Ama genelde ağaçları yandığı için çok üzgünlerdi. Hatta bir yaşlı amcayla sohbet ettiğimizde ağaçlarım gitti, benim gelirim bitti. Çünkü amca her sene zeytin ve zeytinle ilgileniyormuş. Biraz da bal işim vardı diyor. Ve oralarım gitti diyor. Yani çok, çok üzüntülü bir durum. Adamın dediği, ben bu mahallelerden, köylerden gitmem ama bu ağaçlarım ne olacak? E, tabii şimdi biz malum e, çam balı üretiminin yüzde otuz üçü Milas ve bölgesinde. Çok iddialı bir çam balı üretimimiz var.
Evet, evet.
Bilhassa Fesleğen'de, e, Boz, e, şeyde, yukarıki köylerde e, bayağı bir e, ağaçların yanmasından dolayı arı yapan yerlerde yanmış ve bizim tespitlerimde aşağı yukarı bu sekiz, dokuz, on köyde, Bozalan'da dört yüz dört yüz elli tane e, bu çam şey e, arı kovanları yanmış. E tabii üzücü bir durum. Ve bir de arılar tabii artık o bölgeye de yanınca ne olacak? E, tabii inşallah, hani tabii bilim adamlarından duyduğumuz inşallah tabiat iki sene, bir buçuk sene içerisinde kendini yeniler diyor ama tabii sıkıntılı bir durum.
Kesinlikle.
Bizim tespitlerimizde, daha doğrusu aldığımız bilgilerde aşağı yukarı on yedi bin hektar orman aralığı yanmış. E, ciddi bir rakam bu bizim bölgemiz için.
Hayır. Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii üzücü bir olay. Biz de çok üzüldük. Hani ama sevindiğimiz demeyeyim ama Allah'tan can kaybımız yok. O da önemli bir olay.
Evet, evet, evet.
Tabii hayvanlarda telef olanlar var. Onlar da üzücü. Onlar da hayvanlar da çünkü önemli bir duygu. Çok üzüldük tabii. Şimdi de hani yaraları sarmak için neler yapabiliriz? Kaymakamımızla, belediye başkanımızla, dediğim gibi Odalar Birliği'yle görüşerek, ilçe aynı şekilde diğer Kızılay'a hemen desteklerimizi AFAD'a ciddi olarak kamyon kamyon eşyalarımızı AFAD'a teslim ettik. Milas Gençlik Merkezi'ne, belediyemize, bütün hepsiyle de elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık.
Destek olmaya çalıştınız. Ormanlar, ağaçlar demişken zeytin ve zeytinyağı diyelim. Bununla ilgili önemli projeleriniz var. Ödüller de aldınız.
Evet.
Bunlardan yine haber bültenlerimizde bahsettik. Öncelikle tebrik ediyoruz. Onu özellikle belirteyim.
Sağ olun.
Neler söylemek istersiniz o süreçle ilgili? Neler yaşadınız? Nasıl gelişti?
Şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz MİTSO olarak biz coğrafi işaretlere iki bin on üç yılında ben yönetim kurulu başkanı oldum. Aşağı yukarı o zamandan beri Milas'ın değerlerine sahip çıkmaya çalışıyorum. Gerçekten bana göre Milas, o gün demin de söyleyecektim hatta, zeytin ve zeytinyağının başkenti Milas bana göre. Gerçekten çünkü tarihi güzel ağaçlarımız var. Ve bu en büyük özelliğimiz de memecik zeytin ve zeytinyağının olması. İlk etapta biz hemen e, meme, e, zeytinyağının coğrafi işaretini aldık Türkiye'de iki bin on altı yılında. Tabi bu arada Milas halıları, bana göre dünyaca ünlü Milas halılarımız var. Yani e, bunun Milas böreğimiz, otlu böreğimiz, e, bir de Milas yağlı zeytinimiz var. Bunların dört tanesini coğrafi işaretini aldık. Amacımız neydi? Hem geliri hem de kaliteyi arttırmaktı.
E, arkasından tabii Avrupa Birliği'ne, Brüksel'e dosya hazırladık. İlk etapta Milas'ın e, zeytinyağının dosyasını hazırladık. Ve Aralık ayının yirmisinde de Türkiye'de ilk ve tek olarak bakın zeytinyağında kaç tane bölge var ben onları söylemiyorum.
Evet, evet oldu.
Milas zeytinyağının, yağlı Milas zeytinyağının coğrafi işaretini almak ekonomimize çok ciddi bir katkı sağladı.
Kesinlikle.
İnanın Aralık ayından beri hem rakamlar hem de kalite anlamında. Şimdi coğrafi işaretin tanımını da şöyle yapmak istiyorum. Yani bu yağ çok özel, erken hasat, soğuk sıkım ve polifenol değeri yüksek, antioksidan özelliği olan bir yağımız var bizim. Ve bu bu kadar aşağı yukarı seksene yakın Milas'ta ve çevresinde yağhane ve fabrikamız var. Çok güzel tesisler açıldı. Buradan elde edilen kaliteli zeytinyağını şimdi rahat bir şekilde geçenlerde e, Malezya'ya duymuşsunuzdur, Katar'a, e, Dubai'ye e, sağ olsun zeytinyağı sektöründeki arkadaşlarımız bunun ihracatını gerçekleştirdiler. Ve iki üç tane firmam da İtalya'da, İspanya'da altın madalya aldı. Yani bunlar Milas ekonomisine e, ciddi katkılar sağladılar.
Evet.
Ve şu an inanın e, Malezya ve diğer Dubai'den aranan yağ. Onların duyumlarında Memecik zeytinyağı olsun, e, istenen coğrafi işaretli olsun, erken hasat, soğuk sıkım ve özellikli yağ istiyorlar. Bu tabii bizleri sevindiren bir olay. Bu sayede ekonomiye ve Milas'a çok ciddi bir girdiler oluştu. Şu an seksene yakın markam var. Bunun on dokuz tanesi de coğrafi işaretli. Yani memecik dediğimiz zeytinyağının özelliğini taşıyor. Polifenoli, erken hasatı, soğuk sıkımı, rengi, kokusu farklı olan bir zeytinyağımız. Şimdi gene hedefimizi daha da büyütüyoruz. Şimdi yağlı zeytinimiz var bizim. O zeytinimizin de aynı şekilde coğrafi işaretine başvurdum. İki buçuk sene oldu Brüksel'de. Gene Türkiye'de ilk ve tek diyorum bakın. Biz bu dosyaları hazırlarken sağ olsun yönetimimiz, meclisimiz ve çalışanlarımızla beraber kafa kafaya vererek neler yapabiliriz? Dışarıdan da destek aldık, hocalardan destek aldık. Şimdi Aralık ayı gibi, tabii malum bu Covid'den dolayı Brüksel'de biraz e, yazışmalarda da gecikmeler oluyor. Aralık ayı gibi de inşallah bu sefer yağlı zeytinin coğrafi işaretini alacağım. Bu ne oluyor? Milas'ın önünü açmış olacak.
Evet.
Ha şimdi tabii bu yedi sekiz on mahallede e, zeytin ağaçlarımız yandı. Ama tabii üzülüyoruz. E, bunlar bir tarihi değer yıllarca. E, artık yapacak bir şey yok. Gene biz yolumuza devam edip çıtayı yükselteceğiz.
Evet, kolay da yetişmiyor zaten zeytin ağacı dediğimiz zeytin ürünleri.
Kesinlikle e, yani bazıları otuz sene kırk sene diyor. elli sene diyen var. Bizler artık görür müyüz bilmiyorum ama inşallah hani ağaçların bazıları yanmış, bazıları e, ne bileyim kötü durumda. Ormanın ve tabiatın bunu artık düzenlemesini, denetlemesini bekleyeceğiz yani. İnşallah iki yılda tekrar oluşun diyorlar. Bekleyeceğiz.
Şimdi Türkiye'de ilk ve tek dediğiniz başarılar çok önemli başarılar. Mutlaka etrafta Türkiye genelindeki diğer zeytinyağı markaları, zeytin fabrikaları falan kıskanıyordur illa ki. Açık açık söylemeseler de nasıl tepkiler alıyorsunuz? Mutlaka bir geri dönüşüm olmuştur onlardan. Çünkü söylediği şey gerçekten çok önemli. Türkiye'de ilk ve tek ve Milas.
E, hem dostlarım çok aradılar odalardan da. Ya dediler Milas'ın, hani ben küçümsemek istemiyorum. Milas nerede? İnanın hani bazıları soruyordu ya bu nasıl oldu? Hani bu kadar marka var. Gerçekten hepimiz biliyoruz. Ben şimdi burada söylemiyorum. E, bunu İzmir'den, İstanbul'dan, Ankara'dan dostlarımız da söylüyordu. Ya bu kadar zeytinyağı markası veya zeytin yeri varken neden Milas? Ben de hep anlatıyordum. Memecik, Milas'ın en büyük özelliği. Polifenolün yüksek olması ve Milas damgasını vurduk biz. İşte e, geçen evvel sene İzmir'de, İstanbul'da fuarlarda ben bunu söylediğim zaman yani Milas'ı hani e, ne bileyim böyle geçiştiriyorlar. Daha büyük yerler var diyor. Olabilir diyordum ama göreceksiniz biz diyordum ta damgamızı vuracağız. Hani bir sloganım da var. Milas'ı markalaştırıyoruz. Çünkü ben özellikle e, baştan beri de söylediğim, bana göre Milas hala hak ettiği yerde değil. Biz çok yukarılarda olmalıyız. Çünkü Milas'ı tanımlarken ben özellikle dört T dediğimiz, yani tabiat güzelliği, işte bir Bafa Gölümüz var biliyorsunuz. O kadar güzel bir şeyimiz var. E, tarım dediğiniz zaman işte balık, bugün Türkiye'de üretilen levreğin ve çupranın yüzde yetmişi Milas ve bölgesinde üretiliyor. Balda aynı şekilde iddialıyız. Zeytin, zeytinyağı, hayvancılık sektörü, süt, süt diyelim. Yani burada bütün şey var. Tarih, Milas'ta yirmi yedi tane ören yerimiz var. E, bakın bunlardan en önemlisi iki tane, bir Beçin Kalemiz, bir de Hekatomnos uzun yuvamız var. Biz hem hocalarla bir proje destek verdik. Dedik ki UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'nde olan bu ürünler, bu beldelerin tekrardan ana listeye geçmesi için alan planları oluşturulması konusunda MİSSO olarak destek verdik. Bunlar çok önemli çünkü buralar UNESCO'nun geçici mirasının kalıcıya geldiği takdirde bu civara çok kişi ziyaret etmek isteyecek. Dördüncüsü turizm. Bugün güllüğümüz var, kıyı kışlacığımız var, örenimiz var. Ne bileyim Kazıklı, Akbük çok güzel doğa güzelliklerimiz var. Yani Milas'ta her şey var. İki tane termik santralimiz var. En önemlisi Milas Bodrum Havalimanımız var. Yani bunun değerini bilmemiz lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle ama ne kadar biliniyor, bilinmiyor. Siz elinizden geleni yapıyorsunuz ama karşılığında evet, evet.
Ben elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Her yerde söylüyorum, platformlarda. Almanya'da ben aynı zamanda Dış İlişkiler Komisyonu'ndayım.
Hı hı.
Sık sık seyahatlerim oluyor. Her yerde, her gittiğimde Türkçe, İngilizce broşürler götürerek Milas'ı tanıtmaya çalışıyorum. Bakın söz açılmışken bir Eylül'de uluslararası bizim on ikinci Tarım Fuarımız var. İnşallah. Tarım Fuarı çok önemli. Çünkü daha önceki yıllarda, geçen sene malum Covid'den dolayı yapılamadı.
Olmadı.
Evvel sene yapılmıştı. Çok ciddi seksen doksan bin, yüz bin kişinin katıldığı bir fuar yapılıyor. Fuarcımıza destek veriyoruz. Diğer sivil toplum örgütleri destek veriyor. Yani amaç Milas'ın çıtasını yükseltmek, Milas'ı tanıtmak.
Evet.
Yani bu vesileyle tüm halkımızı, fuarlarımız ücretsiz. Yani destek vermeye, ziyarete bekliyoruz.
Hı hı. O zaman tekrar etmiş olalım. Milas Tarım Fuarı bir Eylül'de, bir Eylül dört Eylül arasında sizleri bekliyor değerli izleyenler.
bir Eylül dört, dört Eylül arasında.
Özellikle hatırlatalım. Zamanınız olursa, ki olur diye düşünüyorum, İşten çıktığınızda ya da günlerinizi denk getirdiğinizde bir şekilde gidin görün Milas Tarım Fuarı'nı, en azından gezmiş olursunuz. Son teknolojileri, son çıkan ürünleri görmüş olursunuz diye düşünmekteyim. Efendim, Milas'ı markalaştırıyoruz dediniz. Markalaştırma anlamında yaptığınız başka çalışmalarınız var mıdır? Bahsetmek istediğiniz?
Tabii şöyle söyleyeyim. Bizim şimdi beş tane coğrafi işaretimiz var. Şu an beş tane daha başvuru yaptık. İnşallah iki bin yirmi ikide bu sayı ona çıkacak.
Evet.
Bizim malum çaykamamız vardır. Böreğimiz, ekşili köftemiz, e, vekil harcımız, e, keşkeğimiz, e, helvamız var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bunları da e, ileri nesillere taşımak istiyoruz. Çünkü bu çok önemli. Bugün markaya sahip çıkmak anlamında. E bir de en önemlisi mesela bugün Muğla'da tek organize sanayi bölgesi Milas'ta. Bakın çok önemli bir olaya imza attık. Aşağı yukarı yirmi üç yirmi dört yıldır devam eden bir süreçti. Tabii organize sanayi bölgesinde yüzde otuz üçü kaymakamlığın, yüzde otuz üç belediye başkanlığının ve yüzde otuz üç de MİSO'nun. Üçümüz koordineli bir şekilde çalışmayla ciddi bir mesafe kaydettik. bin altmış dönümde, beş yüz yirmi üç dönümünde aşağı yukarı şu an inşaatlar yapılacak. elli sekiz tane firmamız burada fabrikalarını yapacaklar. İnşallah bu sene sonu üç dört fabrikamız hemen hazırlıklara devam ediyor. Çünkü düzenlemeler yapıldı, yer tahsislerini yaptık. Herkes burada yapmak istediği fabrikaları, tesislerle ilgili projelerini son noktaya geldiler. Bu en azından Milas bölgesinde bin beş yüz iki bin kişinin iş istihdamı sağlayacak. Yani ve bölgeden de çok ciddi bir talep oluşacak buraya. Bu bizim için önemli bir olay. Ve hatta iddialı gene aynı şekilde söylüyorum. İnşallah iki yıl içerisinde bu fabrikaları yüzde yetmiş seviyesine getirdiğimizde gene bu organize sanayi bölgesinin hemen yanında ilave gene hazine arazisi var. İnşallah oralara da bize tahsisini sağlayarak genişletmek istiyoruz. Çünkü Milas'ta böyle bir potansiyel var.
Evet.
Yani bunu yapmak istiyoruz.
Evet. Yani Milas'ta organize sanayi bölgesi yapılacak diyelim o zaman.
Kesinlikle. Zaten inşallah göreceğiz. Bir iki sene içerisinde yani fabrikalar başlayacak, çalışmaları devam edecek. Yani bu önemli bir olay Mehmet Bey yani.
Evet, evet. Efendim, başka eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz, aklınızda kalan konular, yaptığınız projelerle ilgili ya da yapma ya da şöyle sorayım, normal şeyleri bırakalım.
Vallahi
Kendi hayalinizde mutlaka vardır. Çünkü Milas'ı markalaştırma yolunda bir iddianız var. O şekilde Milas'ı markalaştırmak istiyoruz diyorsunuz.
evet.
Hatta burada ilk defa olsun mesela hayalinizde olan ben Milas'ta şunları da yapmak istiyorum ve ilk defa burada açıklıyorum diyebileceğiniz şeyler var mı?
Şöyle söyleyeyim, tabii çok daha değişik düşüncelerimiz var. Yani bunu daha önceki iki bin on sekiz seçimlerine girerken de ben üyelerime duyurmuştum. Güzel şeyler yapmak istiyoruz. Benim yani düşüncem mesela bir zeytinyağı müzesi. Çünkü Milas'a yakışacağını düşünüyorum. Bu kadar fabrika var. Bununla ilgili bir çalışmalar yapıyoruz. Tabii yer tahsisi konusunda hani Milas'ın güzel bir yerinde, çevre yolunda olur, dışarıda olur. Bunlarla ilgili bir çalışma, bir inceleme yapıyoruz. Fabrikacılarla görüşüyorum. Yani eski taş, değirmenler, fabrikayla ilgili bir şeyler bulabilirsek. Yani neden olmasın? Çünkü Milas'a yakışacağına inanıyorum. Hani zeytin ve zeytinyağının başkenti diyoruz. E, Misso'nun önünde de güzel bir e, totemimizde yazıyor. E, hani ben her zaman söylüyorum, e, bu önemli. E, belediyemize de söyledik, kaymakamımıza da aynı şeyi söyledik. Yani Milas'ın tanıtımı için işte fuarlara önem veriyoruz. Fuarlarda gene aynı şekilde e, ulusal boyutlarda, İzmir'de, İstanbul'da, Eskişehir'de e, ürünlerimizi tanıtmak istiyoruz. Bu önemli. E, tabii bu kadar fabrikamız var. Burada ihracatımızın yapıldığı yerler var. Yani bana göre Milas bunların hepsini hak ediyor. Evet. Yani proje tabi, hani proje bitmez derler ya, gerçekten projelerimiz hani e, şu an aklımda bir şey yok ama hani yaptığımız çok şey var diyorum. Hani ziyaretlerde zaten e, üyelerimizin sıkıntılarını, dertlerini biliyoruz. Zaten Covid'den dolayı malum on beş ay, on altı ay e, bazı işletmelerimiz kapalı kaldı. Bu hepimizi üzdü. E, tabii istenmeyen bir durum oldu. E, tabii e, inşallah bir daha bunları yaşamayız. Hani önümüzdeki günlerde e, çok daha güzel e, ne bileyim e, gelişmeler olur. Milas'a faydalı şeyler olur diye düşünüyorum. E, Milas bölgesinde e, çok güzel dediğim gibi fabrikalarımız e, var. Daha da yeni açılacak birkaç tane yatırımcımız ziyaret etti. E, bölgemiz çok geniş çünkü gerçekten yani on dört milyona yakın zeytin ağacımız var. Yani baktığınız zaman ortalamaya biz yani diğer bölgelerden çok daha fazlayız. E, tabii şimdi amaç bizim hedefimiz. E, geçen de e, biliyorsunuz beş altı ay önce gene e, İl Tarım'ın açmış olduğu yarışmada gerçekten hani e, üyelerimle gurur duydum. E, Milas, Memecik e, zeytinyağı e, hepsi altın, gümüş, madalya, bronz madalya aldılar. E, biz de sonra onları kutladık. Şimdi bu sene hedefim inşallah bu e, yeni mahsulde e, çıtayı yükselterek e, bu zeytinyağı üreticilerine kaliteli zeytin üretmeleri konusunda, zeytinyağı üretmeleri konusunda konuşmacılar getirerek önümüzdeki günlerde onu yapacağız. E, bunları yaparak çıtayı yükseltmeliyiz. Yani
Üreticilere bir nevi eğitim verilmiş olacak. Daha bilinçli, daha güzel, daha kaliteli zeytin ve zeytinyağı için.
kes, daha bilinçli, e, çünkü hani zeytine bakmalıyız. Zeytine güzel bakarsak iyi yağ alırız diye düşünüyorum.
Evet.
E, kaliteli yağ almalıyız. Artık yani dünya bunu kabul etti. İşte erken esas soğuk sıkım diyoruz. E, bunlardan istiyoruz ki artık aranan yağ olalım. Ve ben üreticilerime diyorum, Milas'ın girişinde çıkışında çevre yolunda e, yeni e, satış noktaları açmalıyız. Bu çok önemli.
Evet, evet, kesinlikle.
E, buralarda ürünlerimizi pazarlamalıyız. E, şimdi birkaç bir belediyemiz sağ olsun işte Beçin Kavşağı'na, bir de Milas'ın içindeki parka Bununla ilgili bizim de önerilerimiz doğrultusunda güzel bir satış noktası yapacak. E bunları çünkü dışarıdan gelenlerin söylediği ben ne satın alabilirim, ne yapabilirim? Biz bunları işte almak istiyoruz e, dediği zaman işte bu noktalarda güvenli bir şekilde ve coğrafi işaretli ürünleri bilhassa ön plana çıkarmak istiyoruz dediğim gibi. E, bunlar önemli. Yani lütfen e, işte tarihi değerlerimize hep sahip çıkmamız gerekiyor. Yani bu kadar güzel tarihin içinde oturuyoruz. Bu kadar güzel ören yerlerimiz var. E bunları yani hani deniz, kum, güneşi tamam ama bize tabiat güzelliği de var.
Evet.
Hani bu kadar ören yeri, tarih var. E bunları dolaşmalarını, gezmelerini istiyorum. Bunlar da en azından bir e, bulunmalarında fayda var e, diyorum. E, vallahi aklıma kesinlikle hani onun için biz zaten şöyle söyleyeyim, e, belki dikkatinizi çekmiştir.
Gezip görmeleri lazım. Yani kesinlikle.
E, tanıtım panoları hazırladık. İşte Milas Belediyesi'nin ek binada, kaymakamlığımızın önünde, e, aynı şekilde hastane önünde, adliyede ve belirli noktalara koyduk Milas'ın. Bu haritada Milas'ın ve köylerinin, mahallelerinin haritalarını gösterdik. Yani herkes haklı olarak soruyor ya Milas niye, ne kadar büyükmüş işte. Bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunların tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. İşte fuarlarda. Şimdi halıyla ilgili mesela biliyorsunuz Milas halısı çok değerli. E biz bunun coğrafi işaretini aldık hemen üniversitede hocalarımızla, aynı zamanda İşkur'la, kaymakamlığımızla bir proje gerçekleştirdik evvel sene. İpliğini biz temin ettik misli olarak. Dedik ki üreticiye lütfen bu te, e, halıları tekrar yapmak için o kömürlüklerden halılarının tezgahlarını çıkardırdık. Çünkü yapmak istemiyorlar.
Oo.
İnanın Bozalan'da, Karacahisar'da, pilot bölge, Balcılar'da. Şimdi o halıları dokutturduk ve geçen sene e, Zeytin Hasat Şenliği'mizde bunları mezat yaparak sattık. İnşallah özellikle şimdi gene halılarımız hazır. E, bir Eylül'de fuarda bu halılarımızı satmak konusunda teşvik edeceğiz. Hmm. Ve hani köylümüze ihtiyaç sahipleri bunları vererek en azından bir daha bir daha halı dokusunlar istiyoruz. Çünkü herhalde Kasım, Aralık gibi de kaymakamımızla, belediyeden gelen sivil toplum örgütleriyle Zeytin Hasat Şenliğimiz var bizim. Altısını, altıncısını gerçekleştireceğiz. Artık bu geleneksel hale geldi. Bunları devam ettirmemiz gerekiyor. Şimdi halıya biraz eğildik. İnşallah önümüzdeki günlerde geçenlere ipliklerini temin ettik. Çünkü bizim amacımız yani direkt olarak halıyı sattığı zaman bu para köylünün cebine giriyor.
Evet. Evet.
E, bu önemli ve o da şimdi ister istemez daha da hızlı bir şekilde bir şeyler yapmak istiyor.
İlk başta yapmak istememelerinin sebebi neydi?
İşte
Yani satamıyoruz.
pazar bulamıyoruz dediler. Maliyetler arttı. Bir de maalesef dışarılarda Milas halısı diye taklitlerini yapıyorlar.
Hmm.
Biz de hayır diyoruz.
Evet. Evet.
Bizim bir kitabımız var. E, hocamızın da belirlediği gerçek Milas halısı, mihraplı, işte Çıngıllı Cafer dediğimiz bu halıları kök boya, işte ipliklerini temin ederek yirmi altı kırk dediğimiz düğüm sayılarına kadar özelliklerine göre bu halıları yapmalarını istiyoruz. Şimdi bunları yapıyorlar. İşte yirmi kişilik bir gönüllü grup var. E tabii ilk etap, ikinci etabı bitirdik. Şimdi inşallah e, Kasım'dan sonra üçüncü etap. Tabii e, Covid nedeniyle bir sene ara vermek zorunda kaldık. Ha, ben istiyorum ki köylerde artık bu bir geleneksel hale gelsin.
Haliyle.
E, odamızın önüne halıları serebiliriz.
Kesinlikle.
Yani misli olarak bizim buradaki amacımız kadın kooperatiflerine çok destek veriyoruz.
Mesela kadın kooperatiflerimize e, hükümetimizin çok ciddi destekleri var. E, onlar bu işlere girdiler. E, işte e, reçelinden, balından, yani bu tür e, işleri yapmaları bizim de hoşumuza gidiyor. Zeytin, zeytinyağı. E, bunlara destek vermek istiyoruz.
Evet.
Benim kapım herkese açık.
Hem kendilerine gelir sağlamış oluyorlar, hem Milas'ın tanıtımına katkıda bulunmuş oluyorlar.
Kesinlikle. Yani. Aynen. Yani üyelerime söylüyorum, lütfen beni arayın. Hiç ben rahatsızlık değil. E, konuşalım. Üye olması önemli değil. Yani üyemizin haricinde de zeytin ve zeytinyağı ile uğraşanlar var. Biz onlara neler yapması gerektiğinde fikirler veriyoruz. Herkese açığız. Yani bir telefon kadar yakınız diyebilirim.
Evet. Evet değerli izleyenler, duyuyorsunuz Sayın Reşit Özer Beyefendi söylediklerini. Üye olmanız şart değil. Eğer bu işlerle uğraşıyorsanız zeytin ve zeytinyağıdır, alıcılıktır, bu tarz projeleriniz, bu tarz çalışmalarınız varsa bir telefon kadar yakınım diyor. Ayrıca buyursunlar gelsinler Mitso'da, Mitso binasında ağırlayalım diyor. Bunu da aklınızda bulundurun derim kendi adıma. Çünkü çok önemli. İnsanlar çekinebiliyor çünkü. Ben direkt, ya ben gitsem oraya ne diyeceğim?
Kesinlikle.
Üyesi değilim, şöyle böyle. Sizin bu söylediğiniz şey kapılar açık, buyursunlar gelsinler oluyor.
Herkese açık.
Bu, evet.
Çoğu kişi biliyor bunu. Ben bunu her sene söylüyorum. Gene söylüyorum. Amacımız bizim Milas'a hizmet etmek.
Evet.
Açıkça söylüyorum yani.
Şimdi Covid dedik, Covid on dokuz dedik, zeytin ve zeytinyağları dedik. Bildiğim kadarıyla polifenol maddesi de Covid on dokuzda çok önemli tedavi açısından. Rakamlar da mutlaka elinizde vardır. Covid on dokuzla birlikte zeytin ve zeytinyağı tüketiminde, Milas için söylüyorum, artış mutlaka olmuştur. Yani onu elinizde veri ya da şey artık nasıl ölçülüyor, nasıl yapılıyor bilmiyorum ama.
Tabii. Valla bizim de duyduğumuz, mesela bizim işte zeytinyağımızın en büyük özelliği, demin de söylemiştim. Memeciğim bilhassa erken esas soğuk sıkım, onu özellikle söylüyorum. Bazı zeytinyağlarımızın işte çok hassas bu işi yapanlar beş yüz, beş yüz elli, altı yüz polifenoli yakalıyor. Ve ben gerçekten söylüyorum, bizim bu beş yüz altı yüz seviyelerindeki zeytinyağımız ilaç. Bu Covid'de de bir ve ben herkese söylüyorum, sabahları aç karnına bir kaşık tavsiyedir. Bunu ben değil, hocalarımız söylüyor. Bunu Canan Karatay hocamız da gelmişti. Mücahit hocamız da aynı şeyi söylüyor. Zeytinyağı bana göre de bir ilaç. Çoğu kişi bugün, yani eskiler de bilirler, eski büyüklerimiz bilir. Yani zeytinyağı ile ne bileyim işte ilaç sanayinden tutun herhangi bir rahatsızlıklarda hep zeytinyağı sürülür. Hani zeytinyağı kullanılır. E, polifenoli yüksek, dediğim gibi antioksidan özelliği olan bilhassa zeytinyağlarının e, Covid on dokuzda da etkili olduğunu duyuyoruz. Yani o yüzden kaliteli, bakın e, Arabistan'a ve Malezya'daki firmaların, özellikle benim üreticiden duyduğum polifenoli beş yüzün üzerinde olan erken esat soğuk sıkım zeytinyağını tercih etmelerinin sebepleri bunlar olduğunu duyuyorum. Onlar da bu işi biliyor. Onun için kaliteli, çok ciddi bu işi yapan firmalarımız var. Bizim Mitso sitemizde bu firmaların telefonları, siteleri yazılı. İncelesinler. Orada zaten ayırdık biz. Normal zeytinyağı yapanlar, bir de e, polifenoli yüksek coğrafi işaretli zeytinyağı üreticilerimiz var. Oradan da rahat bir şekilde ulaşabilirler.
Evet.
O zaman zeytinyağı sağlıktır diyoruz. Reşit Bey'in söylemiş olduğu gibi polifenol, polifenol maddesi yüksek olan zeytinyağlarını tercih edelim ve özellikle de her sabah aç karnına bir yemek kaşığı zeytinyağı önerdi Reşit Bey. Uzmanlar da öneriyor. Bunu bir de Milas zeytinyağı olursa polifenolü yüksek herhalde çok daha sağlıklı ve iyi olur diye düşünmekteyim.
Kesinlikle.
Eklemek istediğiniz e, projelerinize ilgili olur ya da başka çalışmalarınıza ilgili olur. Benim soracağım sorular bitmiş durumda.
Bitmişler.
Siz eklemek istediğiniz şeyler varsa.
Çok teşekkür ederim. Yani lütfen hani Misso'muzun sitemizden izlesinler, bizleri ziyaret etsinler. Benim özellikle söylemek istediğim bir Eylül'deki fuara çağrı yapıyorum. Fuarımızda çünkü oranın yöresel ürünleri e, sergilenecek. E, Orada olmalarında o ürünlerimizi görmelerini istiyorum. E, Hem destek anlamında dediğim gibi ücretsiz olacak. Yani fuara katkı sağlarlarsa çok sevinirim.
Hı hı.
Söylemek istediğim bunlar. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok
Halkıma duyarlı olduğu için bu bilhassa bu yangın döneminde de özellikle şunu belirtmek istiyorum. Yiyecek sektöründe üyelerim gerçekten ilk günler bizlere ulaşarak neler verebiliriz diye çok ciddi, burada firmaları saymıyorum, destek verenler oldu. Yiyecek, giyecek ve gerçekten madde, gıda maddesinden tutun. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hı hı. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Geldiniz, kırmadınız, program konuğumuz oldunuz. Tekrar bekleriz ilerleyen dönemlerde.
İnşallah her zaman, her zaman.
Şimdiden söyleyeyim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum. T V kırk sekizin tabii Milas'a katkısının da olacağına inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Her ne kadar üç dört ay, iki üç ay olsa da e, Milas'ta böyle bir şey eksikti. Ben de bu aileyi kutluyorum böyle bir şey yaptıkları için.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, T V kırk sekiz ekranlarında Milas Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Reşit Özer'i ağırladık. Projelerinden bahsetti. Milas'ı markalaştırmak istediğinin özellikle altını çizdi. Ve yine üye olmasalar bile odamıza, kapımda, telefonumda açık, her türlü desteğe hazırım dedi. Az önce de söylemiştim program içerisinde. Bunu özellikle aklınızın bir kenarına not edin. Eğer bu konularda çalışmalarınız varsa mutlaka Reşit Bey'e bir şekilde ulaşın derim. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.